İbo çok tatlı ya diye haykıran genç kızlara sesleniyorum. Bugün Fırat Çöloğlu'nu gördüm. Omzuma anca geliyordu. Boşuna aşık olmayın. Boyum kısa. Evet. Ama yani işlevim büyük.
Sefa Doğanay hala nasıl yaşatılıyor ya? Abicim bu nasıl bir sadistlik ya? Direkt ölmesini istiyorsun sevmediğin adamın yani. <laughs> Çok yanlış. Çok yanlış.
Tipli olmuyor abi. Adamda oyunculuk yok, zorla oyuncu olunmaz demiş biri. Doğrudur. Ama tip var. Yazan kişi de var mı onu bilmiyorum da.
Gargamel gibi gülüyorum. <laughs> Yemin ederim Gargamel gibi gülüyorum. Ama benim zaman zaman gülüşlerim değişiyor. Dolayısıyla Gargamel gibi de gülebilirim. Miss Piggy gibi de gülebilirim. Hiç fark etmez. Sana ne? Sana ne? Allah.
Bunca yıllık belgesel izleyicisiyim, böyle su aygırı görmedim yazmış. Ben çok saygı duyuyorum arkadaşa. Gerçekten bunu düşünmüş günlerce. Gerçekten çalışmış, yapmış.
Behzat Uygur en itici adamlar listesinde ilk üçü zorlar ama program eğlenceli. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Hedefim birde kalmak olacak.